Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir açıklama yapmak istedim. Yani bu kanalımla ilgili, yani bu geçen olayla ilgili biz artık devam ettirmiyoruz olayı. O yüzden bu kan- kanalımla ilgili ve birkaç şey söylemek istiyorum. Kanal adı veya kanalın gidip aynı şeyini konuşamadım. Karakterini çalmak nedir abicim? Tam çalmıyor olabilirsin ya da çok beğendiysen izin al. Zaten izin verir karşı taraf. İzin vermezse de başka bir karakter yap. Bu kadar mı zor? Bir sürü saç, mesela kaş, göz, her şey var. Gidip aynısını yapmak neden? Neden yani? Mesela birkaç kanal örneği vereceğim. Onları da etiketleyeceğim zaten kanala. Şeyin, mesela Toka Noha'nın kanalını gidip de aynısını yapmayın. Yapmayın, gidip görüyorum çünkü zaten yapıyorsunuz. Bazı kişiler de söylemiş bu Noha'nın karakteri, karakteri falan filan demişler. Neden gidip aynısını yapıyorsunuz? Neden? Ben çok merak ediyorum. Bu olayla çok tepkiliyim. Bu arada neredeyim diye sorarsanız üçüncü katımın o bir odasını böyle yaptım. Ve bir şey diyeceğim. Bir de birkaç evimle şey söyleyeceğim. Bu karakter çalma, video, içerik bunları yapmayın lütfen. Yapmayın. Yapmayın. Sonra sinirim bozuluyor. Herkesin böyle siniri bozuluyor zaten. İçerik çalma, karakter çalma, isim çalma. Mesela benim ismim çok yaygın bir isim. Yani kendi ismimi kullandığım için, Esra kullandığım için şey yapmıyorum. Yani başka bir sürü Toka Life Esra var yani. Onlara hiçbir şey demiyorum. Onlar zaten kendi ismini benim gibi kullanan kişiler ama gidip de mesela biz bir olay oldu biliyorsunuz ki Toka Lena ile bir kavga oldu yani. Mesela şu an kavgalı değiliz. E, gitmiş bir kız. Şu anda kim olduğunu söylemek istemiyorum. E, bir olaylar gelişince haber vereceğim. Gitmiş kız benim karakterimin aynısını yapmış. E, Toka Lena'nın da ismini çalmış. Yani böyle bir tesadüflük olamaz. Kesin bizim olayımızı gördü. Gitti sonra benim karakterimi yaptı. Sonra da Lena'nın ismini çaldı yani. Toka Lena bir sürü var. Evet biliyorum ama gidip de onun ismini benim de karakterimi çalmak saçma geliyor bana. Bu video kısa olacak şu anda. Ama bu bir sohbet videosu zaten.
Saçma yani. Saçma, gidip de büyük ihtimalle takipçilerimizden biri kendisi. Adını, yani bu arada kim olduğunu söylemiyorum. Adı Tokalena, zaten söyledim. Bu arada kavgalı olduğumdan o Tokalena'dan bahsetmiyorum. Çalan kişinin adı da Tokalena. Gitmiş yani. Büyük ihtimalle takipçimiz. beş yüz kere söyledim pardon ama. Takipçimiz de bu olayları gördü. Dedi ki herhalde neyi düşündünüz? Ben ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Gidip de karakterimi çalıp benim karakterimi çalmışsın ya da çalmamışsın. Örnek de almış olabilirsin. Ben şimdi ımm, iftira da atmak istemem. Örnek almış olabilirsin ama izin al. İzin al yani. İzin al. Çok saçma buluyorum. Yani bu kadar böyle çalıntı, yapmacık nasıl olabiliyorsunuz? Ben onu merak ediyorum. Bir de e, bu vlogdan sonra, yani bu şu anda bu kaydı bitireceğim. Ve spor odası ve nasıl bir sauna odası olabilecek yere gideceğiz. Ve onun hakkında konuşacağız. Ama şimdilik bu videoyu kapatıyorum. Onun videosunu birkaç gün sonra atarım diye düşünüyorum. Bu kısa bir video olacak çünkü öyle yani. Sadece bir sohbet için açtım bu videoyu, yaptım. Neyse. Çalmayın. Karakter, isim çalmayın. Tokalena. Ciddi olarak Tokalena yaygın bir isim. Ben zaten mesela aratınca zor bulunur, bir aradığınız kanal zor bulunur. Ama mesela bu kız gidip de karakterimi çalıp sonra kızın da Lena'nın da ismini çalmış olması çok tesadüf. Çünkü biz Lena ile kavgalıydık biliyorsunuz ki. Ve Lena ile kavgalı olmamız hala da ondan nefret edip olacağım da açıklanmıyor. O da benim takipçim, ben de onun takipçisiyim. Yani şu anda birbirimizde örnek alabiliriz. Mesela o bana bir video fikri verdi. Ben de yaptım. Çünkü zaten işim yoktu. Bir de takipçilerimin isteklerine önem veriyorum. O yüzden yaptım. Yani siz de izin alıp yapabilirdiniz yani. İzin alıp da benim karakterimi yapabilirsiniz. Ben hiçbir şey demezdim. Yani gidip de aynısını yapmayın. Yapmayın. Lütfen buna bir açıklık getirelim. Yapmayın. O yüzden şimdi görüşürüz. Ben öbür videoyu çekmeye gideceğim. Yani görüşürüz. Bu videoda çok sinirliydim biliyorsunuz ki sesim hep kısık olur. Ben ayarla yükseltiyorum sesimi. E çünkü çok kimse yani bir sürü ya evimde bir sürü kişi var yani. Neyse.
Görüşürüz. Ben şimdi o dediğim videoyu çekmeye gidiyorum. Bunu da editleyeceğim birazdan ve atacağım. Lütfen çalmayın karakter. Lütfen karakter çalıp da böyle kendinizi bir şey sanmayın. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.